Bugün ormanda büyük bir maceraya çıkmaya başlamış arkadaşlar. Acaba bu macerada onları neler bekleyecek? Kuşların cıvıldadığı, çiçeklerin dans ettiği büyük bir ormanın tam ortasında yaşayan bu altı iyi kalpli arkadaş. Birlikte hep beraber bir maceraya çıkmaya karar vermişler. Bu arkadaşlar Pofuduk, Tavşan, Kürdan, Kirpi, Minik Ayı, Pagu Papağan, Pisi Kedi ve Magu Maymunmuş. Bu altı arkadaş her sabah birlikte uyanır, ormanın en güzel yerlerinde oyunlar oynar, kahkahayla günlerini geçirirlermiş. Bir sabah erkenden buluşmuşlar. Pofuduk heyecanla kulaklarını sallamış. Bugün macera günümüz. Anne ve babalarımızdan izin aldık. Ormanın kuzeyindeki yeni çayıra gidelim mi? Herkes sevinçle hadi gidelim demiş. Daha sonra çayıra vardıklarında birden hepsi durmuş ve çünkü yemyeşil çimenlerin üstünde plastik torbalar, meyve kabukları, boş şişeler görmüşler. Özetle dünyamızı ve ormanlarımızı kirletmişler. Hepsi çok üzülmüş ve çok yıkılmış bu durumdan dolayı. Çünkü yaşadığımız dünyayı ve ormanı asla ama asla pisletmemeliyiz. Bunu onlar çok iyi biliyormuş. Demek ki başkaları bilmiyormuş. Minik ayı üzülerek sormuş. Böyle bir kötülüğü dünyamıza ve ormanımıza kim yapabilir? Orman bizim evimiz değil mi? Pofuduk hemen yere eğilmiş, bir çöpü alıp dikkatlice incelemiş. Anne ve babamız bugün bizlere çöp toplayabileceğimizi ve ormanı temizleyebileceğimizi söylediler. Onlardan izin aldık. Eldivenlerimiz hazır. O yüzden hadi hep birlikte bu atıkları buradan kaldıralım. Çünkü çöplerin yeri çöp kutusudur demiş. Magu bir ağacın arkasından küçük bir çöp kutusu bulmuş. Pisi hemen öneride bulunmuş. Hadi oyun gibi yapalım. Kim en çok çöp atarsa en çok doğayı koruyan onu seçelim demiş. Ve o gün her biri ellerindeki yaprak torbalara çöplerini toplamış. Daha sonra yandaki nehirde sabunla ellerini bir güzel yıkamışlar. Ellerinde hiç çöp kalmamış ve pislik de kalmamış. Pagu gökyüzünden bu çöpleri kimin attığını araştırmış. Işık hızında gitmiş ama kimseyi bulamamış. Çok üzülmüşler. Demek ki onlar kötü insanlar ya da kötü hayvanlar. Böyle düşünmüş olmalılar ya da iyi yetiştirilmemiş çocuklar olabilirler. Çünkü bu çöpler birikir birikir ve bizleri hasta edebilir. Çöplerimizi ne olursa olsun her zaman çöp kovasına atmalıyız. Bir çöp kovası yoksa yanımızdaki anne veya babamıza ya da bir büyüğümüze bu çöpü ne yapmalıyım diye sormalıyız demişler. O gün bu arada ormanın kahramanı sizce kim olmuş olabilir? Sizce hangisi en çok çöp toplamış olabilir? Bunu bir düşünün.
Ertesi gün ormanın başka bir bölgesine gitmişler. Yolda birkaç ağacın kabuğunda çizikler görmüşler. Ağaçlara zarar verilmiş yani. Neden bazı ağaçlara zarar verilmiş diye sormuş Pofuduk. Tabii ki yine ormanın bilgesi hakim karga uçarak gelmiş ve bir dala bütün heybetiyle konmuş. Bazen insanlar ya da hayvanlar bilinçli ya da bilinçsizce ağaçlara zarar verebilir demiş. Ama ağaçlar da canlıdır. Onlar bizim nefesimizdir. Ağaçlar bizim nefes almamızı sağlar. Çünkü dışarıya oksijen verir demişler. O anda herkes minik bir ağacın yanına gitmiş ve sarılmış. Sen bizim nefesimizsin. Biz de seni her zaman koruyacağız. Ağaçlara, çiçeklere hiçbir zaman zarar vermeyeceğiz. Söz veriyoruz deyip anlaşmışlar. Pisi yerden düşen yaprakları toplamış. Kürdan ise ağaçları sevmiş. O günden sonra gittikleri her yerde ağaçları kontrol etmişler. Ağaçlarımıza zarar vermeye çalışan biri olursa onlara lütfen bunu yapma diye uyarmışlar. Daha sonra ağaçlar da onlara hediye vermiş birdenbire. Çok güzel meyveler, çok güzel yiyecekler vermiş. Ağaçların teşekkür etme şekliymiş bu. Bir sabah minik bir tavşan belirmiş ama kuyruğu çamura bulaşmış. Bu tavşanı hemen arkadaşlar toplanıp yardıma ihtiyacın var mı demiş. Sana yardım etmek istiyoruz demiş. Daha sonra bu arkadaşımızın kuyruğunu bir güzel temizlemişler. Çünkü o çok minikmiş. Minik hayvanlara, minik çocuklara ve minik bebeklere asla zarar vermemeleri, her zaman kibar, nazik ve yavaş davranmaları gerektiğini çok iyi biliyorlarmış. Çünkü bebek hayvanlar her zaman çok hassas olurlarmış. Onlar daha henüz güçlü değillermiş bizim altı arkadaşımız gibi. Günün sonunda gün batarken hepsi evlerinin önündeki çimenlere oturmuş. Bugün çok güzel geçti. Etrafı temizledik, etrafı koruduk ve yardıma muhtaç minik bebeklere ve hayvanlara yardım ettik. Hakim karga uçarak tekrar gelmiş. Sizi ormanın kahramanı ilan ediyorum. Her zaman bir kahramanca davranışta bulunuyorsunuz demiş. Çöpleri çöp kutusuna atmak doğaya ve dünyamıza saygıdır. Ağaçları korumak bizim geleceğimizi ve bizim ileride çok büyüyünce olacak çocuklarımızı korumaktır. Hayvanlara ve insanlara karşı nazik olmaksa çok sevgici bir harekettir demiş. Bunları yapan kalpler ışıldar değil mi demiş. Ve birdenbire bütün arkadaşlarımızın yanında çok güzel ışıklar belirlemiş. Siz artık hem ormanın kahramanları hem ormanın kalbisiniz demiş. Daha sonra ormanın en büyük duyuru panosuna bu altı arkadaşımızın ismi yazılmış. En başarılı ve en düzgün çocuklardır. Onlar birer kahramandır diye not düşmüşler. Bu hem onları hem ailelerini çok gururlandırmış. Yaptıkları işe bir karşılık bekleyerek yapmamışlar ama neticesinde bir sonuç ve bir karşılık olması onları mutlu etmiş.